Müjgan ah, amına kodumun oyununda vs atacak adam da yok. Kafam mı güzel ne? Her yeri bira görüyorum anasını sikeyim.
Ya sikeceğim senin oynayacağın oyunu. Kalk amına koyayım ya.
Ne oldu?
Kalk, siktiğim nutları bile geçmiş bilgisayar başına adam arıyor. Kimi keseceksin oğlum sen?
Gel arenaya.
Gel lan, yürü lan, yürü.
Yürü, yürü arenaya.
Abi ben 3'e kadar sayınca başlayacaksınız.
Kes bunu da. Bassana. Ya siktir oğlum, adamın elinde şart var amına koyayım. Bunu nasıl keseceğiz oğlum?
Ya ne olacaktı?
Vay amına koyayım, leş de geliyor ya.
Aha amına koyup nova atıyorlar.
Oğlum bir durun lan. Oğlum VS atacağız, durun 2 dakika amına koyayım.
Durun da vs atalım ya. Hazır mısın delikanlı?
Lan ben bunun amına koyayım, ben buna pauldron bile çıkartırım lan.
Aa, adama bak soyunduracak şimdi beni.
Çıkart lan, yiyorsa götün petini çıkart.
Evet, sayıyorum.
Hadi.
1, 2, 3.
Öl lan artık. Siktiğim bu eline şart almış, götü kalkmış.
Bağır lan bağır bağır.
Rez bas amına koyayım, adam kesti bizi, rez bas. Geldim.
Niye kesiyorsun oğlum sen?
Mana kaçtı.
<laughs> Mana mı kaç?
Bekle bir RPR yapıp geliyorum, şartlar yanlış.
Tamam. Mana al mana. Mana.
Tamam gel şimdi.
Amına koyayım.
Basma rez, bırak kalsın yerde. Aha mage geldi. Pis mage. Dur 62 basayım.
Ha dur bir dakika şimdi ikisi iki.
Var mı başka VS isteyen?
Gel lan.
Hadi yapalım, 62 basınca başlar.
Hadi.
Amına kodumun çarı kilitlendi, minorda yapmıyor. Bacısını siktiğim. Amına kodumun nasıl bir staff'tı bir dur hele.
Lightning ölüyor mu koçum?
Amına koyayım hakim ölüyorum.
<laughs> Lightning. <laughs>